Evet arkadaşlar, herkese YouTube kanalımdan merhabalar, hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber bu akşam ne yapıyorum? Bu akşam pek bir şey yapmıyorum. Oyun videosu çekiyorum şu an. Videolarım kanalda olacak. Yani Oyun Dünyası kanalım var. Birinci kanalımda olacak. Oyun Dünyası Emrah Yaşa. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Ben ne yapıyorum şimdi? YouTube, şöyle YouTube izliyorum. Ne yapıyorum? Daha başka ne yapıyorum? Sizlere onu şey yapayım. Masa üstümde neler yapıyorum? Hadi fare gel. Mouse da inatçı. Bakın. Need for Speed Carbon'u videosunu çekmiştim şimdi. Evet. Onu editliyorum arkadaşlar. Yani renderlıyorum. Bu video gelecek. Oyun Dünyası Emrah Yaşa kanalında. Ve başka zamanlar ne yapıyorum? Boş olduğum zamanlar işte video çekiyorum. Boş kaldığım zamanlar işe gidiyorum. İşe gittiğim zaman geldiği zaman işe gidiyorum. Pazar günleri, işte cumartesi günleri erken gelirsem video çekiyorum ve bunları boş olduğum zaman yapıyorum arkadaşlar. Sizlere video yetiştirmeye çalışıyorum. Tabii bu koronavirüsü muhabbeti bizi mahvetti ve sizler evdesiniz. Şu an sizler için yeni video hazırlıyorum. Need for Speed Carbon videosu gelecek. Ailem ne yapıyor işte? Ailem de içeride. Şurada ışık yanıyor. Görebiliyor musunuz? Onlar da oturuyorlar. Film izliyorlar. Dizi izliyorlar. Ve onlar da öyle oturuyorlar. Hiçbir yere çıkamıyorlar. Korona muhabbetinin yüzünden. Yani benim yapabileceğim bu. Şimdilik evimdeyim, oturuyorum arkadaşlar.
Evet. Şimdi başka neler yapıyorum? İşte gidiyorum, video çekiyorum boş kaldığım zamanlar ve video çekmediğim zamanlarda işte hani sade hasta olmayayım diye birbirimizle buluşamıyoruz arkadaşlarla. Onun için sırf boş saatimde eve geliyorum ve video renderlamaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle bir şey yaptık. Şöyle bir video yaptım. Yani boş kalmayayım diye bir vlog tarzı video çekeyim dedim. Onun için başka ne yapıyorum? Pazar günleri işte cumartesi günleri erken geliyorum. Belki pazar günleri neler yapıyorum? Pazar günleri işte hava güneşli olursa motora biniyorum. Yani benim dışarıda motorum var. Bilmiş olduğunuz üzere. Tabii hani benim sol elimde engel var. Sadece bir elimle her şeyi yapabiliyorum çok şükür. Allah'ıma bin şükürler olsun. Onun için işte elimden geldiği kadar her şeyi yapıyorum arkadaşlar sizler için. Pazar günleri de bir dışarıya çıktığım video olacak. Onu da çekeceğim sizlere. Böyle sizler için yeni bir video gelecek. Hem gezeceğiz, hem arkadaşlarımla buluşuyorum. Onlarla beraber gidip gezeceğiz. Ve sizler için bu vlogda masa başı değil de masa üstü videolar da gelecek. Hem daha sonralar kanalıma, yeni kanalıma, Emrah Yaşa kanalıma onu da ekleyeceğim arkadaşlar. Onun için siz elinizden geldiği kadar bu videonun altına yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için daha her şey, videolar daha çok gelecek ve daha çok zaman harcamaya değecek gibi. Onun için böyle bir vlog tarzı oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.